Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanı gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere İzmir'den sesleniyoruz. Yanımızda eğitici oyuncak sektöründe faaliyet gösteren Muhlis Bey var. Muhlis Bey'den değerli bilgilerini alacağız. Başlayalım. Programımıza hoş geldiniz Muhlis Bey. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederim. Bizlere kendinizden bahseder misiniz?
İsmim Muhlis Yıldırım. İcat Çıkartıyoruz firmasının sahibiyim. Eğitici oyuncak sektöründe faaliyet gösteriyoruz. Yaklaşık 5 yıldır bu işle ilgileniyorum. Elektrik, elektronik yüksek mühendisiyim. 140 çeşit Türkiye'de yerli üretim yapan 140 çeşit ürünü olan bir firmayız. Daha yeni yeni bilinmeye çalışılıyoruz. Firma olarak Türkiye'de ve Avrupa'da, dünyada üretim yapıp ihracat yapmayı planlıyoruz. Daha henüz yürüme safhasındayız. Ürünlerimiz hazır. Yerli ürün, eğitici oyuncaklar. Dolayısıyla şöyle söyleyeyim. Eğitici oyuncak sektörü dediğimiz zaman aklımıza direkt ahşap oyuncaklar geliyor. Dolayısıyla bu oyuncakların çoğu ahşabın tercih edilmesinin sebebi sağlıklı ve çocuklar için bakteri üretmeyen oyuncaklar olması. Biz burada ürünlerimizi yaparken yerli çam ağaçları kullanıyoruz ve bu çam ağacının deseni, kokusu, sesi çocukların her duyusuna hitap etmekte. Dolayısıyla çocuklar bunlarla oynarken daha faydalı gelişim sağlamakta. Burada da gördüğünüz gibi ürünlerimizi gördüğünüz gibi konsept dediğimiz iş makinalarından Rabia Hanım, iş makinalarından trenlere kadar, bultaklara kadar, yapı bloklarına kadar birçok ürün yapıyoruz. Bu ürünlerin her birisinin tasarımı bize ait ve dediğim gibi biz şu anda yeni bir firmayız fakat kendimizi sürekli geliştiriyoruz. Web sitemiz aktif, e-ticaret yapıyoruz. Diğer alışveriş siteleriyle sürekli ortaklıklarımız var. Onlarla birlikte çalışıyoruz. Yerli firma olmamız desteklenmemiz gerektiğini gösteriyor. Çünkü bu alanda faaliyet gösteren Avrupa'da iki büyük firma var. Amerika'da bir firma, Amerika'da bu konuda biraz geri kalmış durumda. En iyi üretim yapan, en kaliteli üretim yapan Almanlar bu konuda. Ama biz de en az onlar kadar kaliteli, yüksek standartlarda ürünler yapıyoruz. Eğitici oyuncak özellikleri çok yüksek. Aynı zamanda çocukların kişisel gelişimlerini, motor beceri, el becerisi gelişimlerini, renk algısı gelişimlerine ve dediğim gibi hislerine hitap eden oyuncaklar yapıyoruz. Özellikle yerli tasarımları örnek alıyoruz. Onlardan özellikle örnek alarak yapıyoruz. Mesela tırlarımız yerli bir firmanın ürününün benzeri olarak tasarlanmıştır.
Ürünlerimizin üretiminden ve malzemelerinden bizlere bahsedebilir misiniz?
Ürünlerimizi Rabia Hanım biz yerli çam ağaçlarından yapıyoruz. Petrol ürünü olmadığı için hem sağlıklı, %100 sağlıklı. Özellikle kızılçam veya ladin ağacı dediğimiz ağaçlardan kullanıyoruz. Bunların bakteri üretme oranı hemen hemen yok denecek kadar az. Dolayısıyla çocuklar için çok sağlıklı ve sağlam ürünler yapıyoruz. Tabii ki bu konuda Çin'den getirilen ürünler var. Bunların karşısında rekabet ediyoruz biz. Umarım inşallah Çinlilerin de bu sektördeki payını azaltacağız. Yerli üretimin arttıracağız. Hedefimiz de o. Dediğim gibi hedefimiz de Çinlilerin sektördeki payını azaltarak yerli üretimi arttırmak. Tabii ki ürün içeriklerinde kullandığımız boyalar bizim sağlıklı boyalar. Genelde N71'e 3 dediğimiz içerisinde herhangi bir toksik madde içermeyen, zehirli madde içermeyen çocuklar için tamamen sağlıklı boyalar ve cilalar kullanıyoruz. Hatta Avrupa standartlarını sağlamış boya ve cilaları kullanıyoruz. Dolayısıyla bizden alışveriş yapacak insanların gönül rahatlığıyla alışveriş yapabilirler. İcat Çıkartıyoruz markasının daha bilinmesini istiyoruz. Bu konuda da yaptığımız bir kampanya var. Kişiye özel ürünlerde, yani çocuklarını sevindirmek için mesela burada Rabia Hanım dedi ki 81 Mustafa Kemal 81 dedik. Ve çocuklar için isterlerse mesela 58 Eren Hulusi 06 diye bir plaka isteyebilirler. Biz bunları kendilerine ücretsiz olarak yapıp hediye ediyoruz. Bu tür bir kampanyamız da var. Dediğim gibi kampanyamız var kişiye özel ürünlerde ve bizden sipariş edilen ürünleri biz özenle üretimden müşterimizin eline ulaşasıya kadar çok dikkatli ve titiz bir şekilde üretimimizi yapıyoruz. Bu konuda da bizden alışveriş yapacak ebeveynlerin gönül rahatlığıyla alışveriş yapabilirler.
Çok güzel hizmetler yapıyorsunuz Muhlis Bey. Peki izleyicilerimiz, müşterilerimiz bu güzel hizmetten yararlanabilmek için sizlere nasıl ulaşabilirler? Bizlerle iletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız efendim?
Kendimize ait bizim web sitemiz var. E-ticaret yapıyoruz. İcat Çıkartıyoruz isminde icatcikartiyoruz.com isminde bir web sitemiz var. Oradan rahatlıkla alışveriş yapabilirler. Kredi kartlı alışveriş de yapabilirler. Instagram hesabımız var, Face hesabımız var. Dolayısıyla çok kolay bir şekilde bize ulaşım sağlayıp hizmet alabilirler.
Muhlis Bey'e verdiği değerli bilgiler için ve verdiği değerli hizmetler için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.